Hocam. Geldi artık sözleşme. Atalım imzayı. Ha?
Yok, ben kendi kalemim var, sağ olasın. Sen okudun mu iyice bunu?
Okudum. İlk dur.
<clears throat> Tamam. Atıyorum.
At, at, at.
İşte bu.
Oh be! Sonunda kitabımız çıkıyor.
Evet, şimdi edebiyat dünyası düşünsün. <laughs>
Çok kalın bir kitap olacak ama değil mi?
E,
E tabii ki roman bu.
Hı, var tabii tabii ondan işte, yoksa yani o inceler çok şey olmuyor diye dedim.
<laughs> Ya hocam, yani inanılır gibi değil ya. Yani böyle realist bir ressam gibi çizmişsiniz bütün karakterleri. Yani Dilber Hanım'a böyle baktıkça şaşırmamak elde değil ya. İnce kitap <laughs> diyor.
<laughs> Ne oldu? Neye şaşırttım gene?
Ya Nergis bu arada o bir fotoğraf çekildi ya, onu kimse görmemeli.
Niye ki? Ben paylaştım bile.
Ne? Allah'ım bu yeni çağ beni deli edecek. Sil hemen sil.
Niye ya? Görsün herkes. Niye? Tanıtımı için de... Ne?
Kitap benim adımla çıkmayacak.
Nasıl yani?
Yahu her şey, hep karşımıza çıkan şey bu sefer kitapla ilgili olacak. Katil yazar falan filan. Sil.
Ha, tamam tamam dur siliyorum hemen. Aa.
E ben de beğenmiştim ama ne yapayım? Beğenimi geri mi alayım?
Ben bu çağın insanı değilim, bilmiyorum.
Ne yapayım yani?
Boşa bir şey olmaz. Zaten altmış iki tane takipçisi var. Ne olacak?
Senden daha çok gene.
Ali Fuat.
Ha?
Ali Fuat. Yazarımızın ismi Ali Fuat.
Ha, mahlas.
Yalnız hocam ee, bir, bir şey var yani böyle içimi kemiren bir düşünce.
Neymiş o kemirgen düşünce?
Kimin ne?
Yani e, kahramanımızın macerası bitmeden roman bitiyor ya. E, burada bir sorun yok mu sizce?
Niye, nasıl bitiyor ki hikaye?
E, yani e, sırrı anlatıyor herkese. E, sonra e, gidiyor. Yani kaçıyor. Böyle tarlanın ortasında yani bozlak söylerken bitiyor.
E tamam işte sonra biz gidiyoruz onu alıyoruz, oralar yok mu?
Ya onlar yok işte, onu diyorum ben de. Yani e, hocam yanlış anlamayın, hani eleştiri değil ama yani üçüncü çocuğu bulmadan falan, ölmezler dağına gitmeden.
Ölemezler daha o bir kere.
Yani.
Evet, neredeyse.
<laughs> Ayıp ettin.
Ben Demir'e katılıyorum. Ya Demir e, kardeşimizi doğru söylüyor yani.
E zaten yazmaya hala devam ediyorsunuz değil mi hocam?
O bizde müebbet bir hastalık. O bitmez zaten yazma ama.
Ee, o zaman Ferda da olacak hikayede hocam. E, yani yine siz bilirsiniz tabii de. Ee, belki kahramanımız hayatını kurtaracak onun. Yani kendisinde böyle acı bir hatıra varken bunu yapabilen yüce bir insan olarak
Evet, ben katılıyorum. Yani Demir kardeşimiz de böyle erken bitmemeli yani. Hikaye daha devam ediyor. Ah, tepsi geldi. Getir. Oh, tamam canım, bir şey yok ya, yardım ediyorum. Dilber, ablana söyler misin bana karışmasın?
Aa ben korkarım Nergis Hoca'dan. Ben bütün hocalardan korkarım.
Bak. <laughs>